Mektup mu?
Bir arkadaş için kansere yakalanmış.
Teyzem de kanserdi. Vazgeçemezsin. Bunun ilaçla bir ilgisi yok. Burasıyla ilgili. İnanmalısın.
Teyzeniz iyileşti mi? Siz inandığınız için.
Evet, her şeyini kaybettiğinde ona umut verdiğini söyledi.
Aziz Bernardin Bakım Evi.
Bir hastayla konuşmak istiyorum lütfen. Queenie Hennessy.
Queenie şu anda uyuyor.
Ona söyleyeyim. Harold Fry geliyor. Tek yapması gereken beklemek. Çünkü şunu anlayın, onu kurtaracağım. Ben yürüyeceğim, o da yaşayacak. Ölmeyeceksin. Sen ölmeyeceksin. Ben yürümeye devam edeceğim, o da yaşayacak. Onu kurtaracağım.
Kanserin inançla hiçbir alakası yok. İlaçla ilgisi var. Biri bakım evine gittiyse yapılabilecek başka bir şey olmadığı içindir. Sonu geldi demek.
Yani değişim inanılmaz. Dürüst olmak gerekirse nasıl açıklayacağımı bilmiyorum.
Affedersiniz.
Kartpostallarınızı gösteriyor. Hatta bazı günler ayağa bile kalkıyor.
Bekliyor mu?
Evet Bay Fry.
Ona vazgeçmemesini söyleyin. Yürümeye devam edeceğimi söyleyin.
Bu yaptığın şey var ya, bu harika bir şey. Fotoğrafını çekebilir miyim? Sadece seni hatırlamak için. Teşekkür ederim.
Bay Fry! Bay Fry! Harold! Evet!
Sizi Harold Fry hakkında bir güncellemeyle baş başa bırakıyoruz. Berwick-upon-Tweed'e 750 kilometreden fazla yol yürümek için Kingsbridge'deki evinden ayrıldı.
Harold, Queenie'ye ne zaman varmayı umuyorsun? Yaklaşık 2 hafta. 2 ya da 3 hafta.
Yürümeye devam et Harold.